Arkadaşlar, bu benim YouTube kanalımda ilk videom. Sizlerle bugün e-futbolda klasman kasacağız. Ee, klasmanda geçen sezon dördüncü klasmandım. Şimdi ise altın klasmandan başlayacağım. Kadrom böyle ve hemen maça geçelim. Uzun bir video olacak. Asıldı. Arkadaşlar kim? Lucas. Lucas Moura. Lucas Moura'nın da şöyle bir e, hikayesi var. Oyuna Süper Lig paketi gelmişti. Osman da var. Ne oluyor? Sizlerden bir en yüksek yüz altı Buffon diye biliyorum. Ula ben bir an oyuna odaklanmadım. Neyse. Haydi takım haydi.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Onu atacaktım ya. Uf uf, çok güzel bir gol. Yemin edeyim mükemmel. Ederim. Oo, top ben değil lan. Ben o an ekrandaki şey oldu. Haaland plase attı. Haaland'dan plase beklemezdim bu arada. Kale, sana çok çok teşekkür ederim. Yok adam ya, dönmez. Dön İsmim budur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Var kalın, mutlu kalın.